Mesajı gördüm diyorum. Ya Melih'ten geldi, yanılmış olamam.
Tamam Sinem abla. İstersen sen şimdi eve git, birazcık dinlen, bir kendine gel. Ben de bir hastaneye gideyim. Cihan Gurur'un çok ateşi çıktı. Ne durumda endişeleniyorum, bir ona bakayım. Sonra geleyim konuşalım. Sen de toparlarsın biraz kendini.
Mukadder deme bana! Anne! Anne! Anne çık dışarı! Anne!
Cihan?
Anne çık dışarı! Anne! Anne dedi, çık!
Ne oluyor oğlum? Niye bağırıyorsun sabah sabah?
Sakın bana oğlum deme. Sen kendi ellerinle evladını öldürdün.
Hayırdır aslanım? Sen niye böyle celallendin?
Cihan?
Hançer beni uyarmıştı. Bana söylemişti. Cihan Gurur'un benim olmadığını, benim çocuğumun olmadığını söyledi bana.
Bana doğruyu söyledi. Ben ne yaptım? Beyza'ya inandım. Allah'ın belası o teste inandım ben. Babalık testi yaptırmadım. Sana inandım sana, anneme, benim anneme ya, canıma, canıma.
Ya ne diyorsun oğlum, anlamıyorum ben.
Ya nasıl yaptın bunu ya? Nasıl kıydın oğluna? Nasıl benim şerefimle, haysiyetimle oynadın anne sen ya? Tanımadığım bir çocuğu benim kucağıma verdin. Senin çocuğun dedin bana ya.
Ha oğlum bir sakin ol. Gene kim girdi senin aklına? İftira bunlar oğlum.
Doktor anne. Doktor dedi bana anne. Doktor. Kan testi tutmuyor. Cihan Gurur senin oğlun değil dedi bana. Cihan Gurur'un benim çocuğum olmadığını söyledi bana. Anne! Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme. Dayım söyledi bana. Dayım.
Hakikaten anne ya. Geldiğimden beri çocuğu bir kere bile kucağımda görmedim. Neden acaba?
Cihan bak, dayının nasıl biri olduğunu çok iyi biliyorsun. Yapma ne olur. Belki yalan söyledi. Sizi birbirinize düşürmek için yaptı belki.
Doğru söylüyor kız. Dayını sen bilmiyor musun oğlum? Kendi paçasını kaptırınca kendini kurtarmak için beni atmış ortaya işte.
Böyle bir kumpası yanlarına bırakacak değiliz. O şerefsizle kızı nerede olursa olsun gırtlaklarına çökeceğiz. Keseceğiz cezalarını.
Metin sen sağduyulu davran bari. Cihan bak yalvarırım sinirlenme artık, biraz sakin ol. Bak sevdiğin kadın yanında, yakında çocuğun da olacak. Bizim sana ihtiyacımız var. Bırak onlar Allah'ından bulsun.
Allah belalarını versin onların. Peşlerine düşüp de ailemizin huzurunu bozacak insanlar mı? Ona değer mi? Verelim bir fakire sadakasını, kurtulalım beladan.
Bu kadar kolay mı anne? He? Benim erkeklik gururumla oynadılar. Ben Beyza'nın yalanları yüzünden ailemi dağıttım. Hançer'den ayrıldım.
Ne demek bitsin gitsin? Bir erkek başka daha neyin hesabını soracak anne? Sen onların tarafını mı tutuyorsun? Anlamadım ki.
Tabii ki soracaksın hesabını ama bu öfkeyle değil Cihan. Bu ateşle olmaz.
Benim içimdeki ateş nasıl sönecek biliyor musunuz? O namussuzlara haddini bildirdiğimde o olaya karışan annem dahil olsa ve bedelini ödeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.